Valiliğin açıklamasında çok üzücü bir detay var. Dünkü protestoda bir kişi hayatını kaybetti. Bu açıklamaya dayanarak söylüyoruz çünkü dezenformasyonların önüne geçebilmek için valilik yaptığı zaman, bu açıklamayı yaptığı zaman doğru olduğunu da görüyoruz. Şöyle diyor, tabii girişte anlatıyor yapılan protestoyu, zamanını, yerini ve sonrasında o vefat haberini üçüncü bölümde şöyle aktarıyor valilik. Protesto gösterisi sırasında olay yerinde bulunan bin dokuz yüz elli sekiz doğumlu Esabir Tüfekçi isimli vatandaşımız geçirdiği kalp krizi sonucu hastaneye kaldırılmış. Yapılan müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetmiştir. Olaylarda ayrıca kırk üçü polis, toplam altmış üç vatandaşımız da yaralanmıştır deniliyor ve tabii ki yine bir itidal çağrısı da var valiliğin açıklamasında. Yani Nuray Hanım, şu bir gerçek ki bu protestolar az önce Mehmet Bey'in de dediği gibi farklı işte yerlere çekmeye çalışanlara da müsait bir ortam sağlıyor. Ama bir yandan da böyle tepki ortaya koyulmazsa o zaman işte o savaş suçu ya da bunların yargılanması, bunu yapanların yargılanması vesaire, bunlar nasıl mümkün olacak? Neler söylersiniz?
E, bence e, tabii ki e, tepki göstermeli. E, halkın e, sokağa çıkması ve tepki göstermesi çok normal ama her şeyden önce bizler aynı şeyi yaşamayalım diye kamu güvenliği noktasından hareket edersek eğer, kamu güvenliğini dikkate alarak yani polisimize taş atmak yani kabul edilebilir bir durum değil. E, içlerinde provokatörler de olabilir, e, bu da mümkün ama e, büyük kalabalık grubun e, provokasyona karşı da tedbir alıp kendilerini ve ülkeyi koruma noktasında da, yani buranın da bir işgal e, merkezi ya da Filistinleştirme noktası olmamasına da özen göstermeleri gerekiyor. Şimdi Büyük Orta Doğu Projesi ve onların e, bu bölgedeki hayallerine ve projelerine baktığımızda e, bizim ülkemizde de hem iç karışıklık hem alt kimlik noktasında bugüne kadar ciddi denemelerin yapıldığı bir ülke ve öyle bir coğrafyada yaşıyoruz. E, jeopolitik konumumuz itibariyle de e, herkes bizi yanında olmamız noktasında zorluyor ve zorlayıcı e, bir takım operasyonel e, şeyleri de Türkiye'de deniyor. E, eğer halkımızı bu noktada bilinçlendirirsek ki e, geçen programda ilk kez biz e, bizim programda sizinle konuşmuştuk biliyorsunuz, savaş gemilerinin, Amerikan savaş gemilerinin bu bahaneyle Doğu Akdeniz'e indiğine, ki keza arkadan İngiltere bir savaş gemisini gene Doğu Akdeniz'e gönderdi.
Evet.
E, bunlar bu bölgeye gel bir bahane arıyorlardı ve e, bu Hamas'ın saldırısından sonra gelen süreçte e, Doğu Akdeniz'de kendi projeleri ve yüz yıllık geleceğine ilişkin e, hayalleri noktasında savaş gemileriyle geldiler, dibimizdeler.
Zaten bir bahane arıyormuş gibiler.
E, Türkiye noktasında da bu projelerde Türkiye'nin e, kaça bölüneceği, e, hangi bölgesinden hangi devletin kurulacağı noktasında haritaların yayıldığı bir süreçten geçiyoruz. Bu haritaların oluşması daha önce Türkiye'de Gezi olaylarıyla masum başlayan bir operasyonel e, bir e, yani tepki olayında bile operasyonel duruma geçirildi neredeyse, biliyorsunuz. Bu noktada bugün de bu tepkileri koyarken bence sokağa çıkan her vatandaşın buna dikkat etmesi gerekir. Bu konuda bilinçlendirmemiz gerekir. E, vatandaşları anlıyorum. E, duygu noktasında tepkilerini göstermesini de anlıyorum. Bir tepkinin de gösterilmesi gerektiğine dünya kamuoyu noktasında İsrail'e baskı kurulması noktasında elbette destekliyorum ama kendi iç güvenliğimiz ve kamuoyu, kamu düzeni noktasında da e, polis, asker ve diğer e, kamu güvenliğini sağlayan e, herkese de e, dikkatli olunması e, ve tepki verilmemesi noktasında bence toplumu bilinçlendirmek durumundayız.
Hı hı. Evet, şimdi bir haber, buyurun buyurun noktalayın.
E, şimdi ben bir şeye daha dikkat çekmek istiyorum.
Tabii.
E, bugün e, bilmiyorum e, gelecek miyiz ama İslam İşbirliği Teşkilatı'nın e, e, açık bir toplantısı vardı İcra Komitesi'nin
Evet.
Hı hı.
Cidde'de.
Hı hı.
E, Hakan Fidan orada konuştu. E, Müslüman ülkeleri e, ciddi bir şekilde cesur olmaya davet etti. E, elbette bu cesur olmak hem kararlar noktasında hem de İslam aleminin hem sokakta hem de masada tepkileri noktasında e, e, yani cesur olmaya bugün dünden daha çok ihtiyaç var.
Hakan Fidan'ın bu noktada önemli girişimleri de oldu zaten, değil mi?
Bu çağrıyı da
Garantörlük çıkışı onlardan biriydi.
hem e, girişimleri oldu hem de bunu ilk kez bence e, söylüyor, cesur olmaya davet ediyor. E, ben bir de yıllar önce Atatürk'ün bu noktada e, bir konuşmasını mecliste buldum. Belki şimdi e, eğer çok uzattıysam bir dahaki söz aldığımda onu da size okuyabilirim. Atatürk de diyor ki Arap dünyası kendi hakları noktasında ve e, özellikle Avrupa noktasında kendi çıkarlarını koruyamaz e, ve e, ötekileştirildiği noktada e, bugünkü duruma işaret ediyor. Coğrafi e, haritaların değişmesi noktasında e, krizler yaşanabileceğini ve sorunlar çıkabileceğini söylüyor ve ardından da diyor ki Türkiye buna öncülük etmeli.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani bu birliğe başkanlık etmeli ve Arap Birliği'ni bir arada e, toplayabilmeli. Bu ne kadar mümkün olur bilmiyorum ama o günlerde Mustafa Kemal Atatürk de adeta bu günleri işaret ederek e, Müslüman camianın e, cesur kararlarına ve Türkiye'nin de bunu e, dünya kamuoyuna noktasına taşıma noktasında e, önder olması gerektiğini söylüyor.
Hı hı.
Ama aynı zamanda Atatürk Arap iç işlerine, Arap devletlerinin iç işlerine asla karışılmaması gerektiği uyarısını da yapıyor o konuşmayla birlikte.
Tabii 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 elbette yani o, o, onu zaten ayrı tutuyorum.
Hı hı.
Yani bir devletin iç işlerine karışmak e, her zaman ciddi sıkıntıdır. Eğer bir devletin iç işlerine karıştığınızda kendi devletinizin de iç işlerine karıştır, karışma hakkını tanırsınız.
Hı hı.
Bu kabul
İşte bizim
Peki.
edilebilir bir durum değil.